Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizin yanınızdayım. Bu ikinci videom. Ben hızlı hızlı arda arda paylaşıyorum. Şu anda görüyorsunuz sadece on üçüncü bölümdeyim. Devam edeceğim. Videonu tamamen izleyin çünkü en sonunda size muhteşem bir sürprizim var. O sürprizim o kadar iyi ki e, hatta e, sürprizde şey oluyor. E, oyunun sahibi ve kedisini göreceksiniz. Ve bunu dene, denerseniz kesinlikle işe yarıyor. Merak etmeyin. Şimdi bir dakika. Ben burayı birazcık atlayalım buralara. Hop hoppa, tamamdır. Buraları da geç. Gel sen buraya, hop. Hop. Buradan zıpladım. Bir dakika. Hop. Ah be, öldüm lo. Şimdi böyle böyle tamamdır. Tamam, böyle yendik. Eğer son bir canım kalınca hemen şeye gideceğim. Size o sürprizimi göstereceğim.
Borçlarına anasından borçlanıyorum ben. Niye ben paralar benim arabada?
Bir dakika ya, yanlış yapıyorum ya. Ama devam edelim biz. Yine de hadi. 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 Ya hayır ya, ben hep burayı kaçırıyorum. Arkadaşlar bu bölümde nedense hep takılıyorum. on dördüncü bölüm.
On beş ayda mı? Beşi beş mi?
Ah be. üç canım kaldı.
Bankamatiklerden de baba.
Hop, tamamdır, geldim.
Olur mu öyle?
Hemen şu taşı oradan ittirelim ve şu şeyi öldürelim.
Bir arıyor mu?
Gel buraya, hoppa. Seni çok kolay yok ettim. Buradan geç buraya. Buradan geç buraya.
Vermiyor mu sana?
Buradan geç buraya. Ve boss'a geldik. Hazır mısınız? Boss. Boss başlıyor. Hop. Ah be. Yanlış yaptık. Hemen yoruldu, vurun. Hop. Hayır ya, çok kötü oynuyorum. Buradan zıpladım. Bunu da vurdum. Hop. Al sen. Hop. Bir kere bile hasar almayacağım. Hop.
Bir yer yap.
Hayır ya, öldüm ya. Son iki canım kaldı.
Muhtemelen. Nereye gidiyor?
Gel buraya. Bu eli sizin için yapacağım.
Hadi oradan. Hadi oradan nerede?
Burayı vurmaktan bırak. Bırakın siz bu işlere. Şimdi o yine geliyor. Hop buradan geçelim. Hemen şuradan vurun. Ah be. Neyse arkadaşlar. Son canımı bitirmek için bunu yapıyorum. Eğer ki son canım biterse ben biterim. Yani size onu göstermek için yapıyorum ama bir dakika hemen yapayım. Şu video birazcık uzun sürecek. Merak etmeyin. Ama buraların hepsini bitireceğim. Ve tamamdır. Yeni top açtım. Yeni topuma bakalım. Hadi bakalım. Ne oldu buna? Yendik onu. Yes be. Hadi şimdi devam edelim. Oo, orada yumurtalar var. Çatlıyor yumurtalar. Yumurtalar çatladı. Ah be. Bir tane de geçtik. Devam edelim. Hemen. Yeni top açıldı. Hemen yeni topumuzu seçelim. Yeni top buradan alınıyor. Bak burada. Aa, basketbol topu gelmiş bana. Ha, basketbol topunu aldım. Basketbol topuyla oynayacağım. Girelim. Basketbol topuyum artık. Buradan geç. Bak burası çok zor çünkü burada ninja şeyler var. Ee, o şey, kötü olan kişilerden var. Ha, orada bir tanesi var ama o ninja değilmiş. Buradan bunu salla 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 götür. Sonunda daha boss da var. Ama boss'u bugün herhalde yapmayız. Onu diğer bölümümüzde yaparız. Bu arada şöyle videolarımız gelecek.
Allah günde nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz.
Bir tane şey Brawl Stars, bir tane e, bir tane de Red Ball dört gelir.
Ya hak! Arkadaşlar o
Red Ball dördü bitirdiğimizde nereden biliyorsunuz, belki Minecraft'a geçeriz. Ama onlar ileriki bölümdeler. Orayı çok merak etmeyin.
Buradan geç. Buradan vur. Buradan da vur. Tamamdır, geç. Geç buradan da. Bir dakika. Buradan zıpla. Zıpla. Ve bitti bu olay. Burası da. Bu arada bu yıldızlar çok önemli. Oyunu bitir bitirebilirsiniz bu sayede. Ama bak ben oyunu bir keresinde bitirmiştim. Bir daha oynuyorum ama bir keresinde bitirdiğimde normalde o şey iş üzümü vermiyor. Onu merak etmeyin. Dut mudur, üzüm müdür nedir hiç bilmiyorum ama onu vermiyor. Onu hiç merak etmeyin yani.
Diyor ya Urfa'da baskı var, bilmem var, şu var, bu var, bu var. Bunları yapmak için
Ekranım kararıyor. Bir dakika. Ekranı full ekran yaptım. Devam edelim. Buradan geç. Buradan zıpla. Ah be, öldüm ya. Şimdi reklam izleyeceğim.
Futbolla ilgili büyük bir sıkıntı var. Evet dostlar, muhtemelen sizin gibi benim de en sevdiğim aktivite futbol maçı izlemek.
Hemen şu reklamımız bitsin. Reklamımız bitmesini bekleyeceğiz.
Ancak bir maç için koskoca bir hafta beklemek veya maçların arasında devre arasını beklemek beni çıldırtıyor.
Hemen devam ediyoruz.
En azından geçen haftaya kadar.
Şimdi, şimdi hadi.
Finalin devre arasında çok sıkılmıştım ki Top Top uygulamasını buldum.
Gidiyoruz.
Uygulamayı saniyeler içinde indirdim ve yine saniyeler içinde oynamaya başladım.
kırk saniye kaldı. Çok az.
Bu uygulama sayesinde gerçek oyuncularla eşleşip çeşit çeşit eğlenceli oyun oynayabilirsin.
Şu reklamları hiç beğenmiyorum.
Bunun yanında bu gerçek oyuncularla maç hakkında sohbet bile edebilirsin. Ve bunlar yetmezmiş gibi bu oyun tamamen reklamsız ve ücretsiz. Hadi top toplayalım.
Hadi devam edelim.
Herkese merhaba.
Daha bir tane daha reklam var.
Bugün size M L B'nin lisansı kahramanı Bruno'yu tanıtacağım.
Bu da kısaymış. yirmi saniye.
Bu oynaması çok eğlenceli bir lisansı kahramanı.
Hadi devam ediyoruz.
Eğer aynı zamanda bir futbol hayranıysanız, bu kahramanı oyunda kontrol etmek sizin için daha da keyifli olacaktır.
Eğer ki eğer ki bu videolar patlarsa, yani çok güzel aboneler alırsam hem kendi yüzümü göstereceğim
Oyuna girdiğinizde, Bruno topu yanında taşıyarak hareket eder. Harita üzerinde top sürerek özgürce ilerleyebilirsiniz.
hem de çıkacağım bir tane ünlüyle tanışacağım.
Akıcı grafikler ve Bruno'nun
Hadi iddia koydum, tamam mı? Hadi devam edelim on sekizden. on sekiz nedense çok çok zor bir bölüm. Hop gelin gelin. Hop gel. Buradan aç şunu. Bak buradan giremiyorsun zaten. Buraları gördük de istiyorsanız buraları geçin. Yani hiç gerek yok, zaten buraları yaptık. Hop hoppa. Buradan da heh, tamam, tam şurayı izleyin. Burayı izlerseniz hem görürsünüz nasıl oynandığını.
Bir aya üç ton et çekmişsin. Karşılığı bir
Öldür beni Allah aşkına ya. Buradan. Hayır ya.
Söyleyeyim.
Ya çok kötü oynuyorum ya bu oyunu. Bazı YouTuber'lar e, oynuyor ama çok güzel oynuyorlar onlar. Hayır bak ölüp duruyorum. Eğer ki bir canım da, e, kalırsa artık size e, o yapacağımı göstereceğim. Ve bir canım kaldı.
Böyle
Ama arkadaşlar ya. Son reklamımı izliyorum. Orada ölmeyip de çıkacaktım ya. Ben ne yaptım ya? Arkadaşlar size boşuna reklam izletiyorum ya. on dakika sürdü şu anda. Devam edelim. Devam devam. Bu arada videomuza like atıp abone olun. Yani eğer ki like atıp, like atıp abone olursanız bu tarz videolar devam edecek. Veya nereden biliyorsunuz, belki yeni videolar da gelebilir. Mesela challenge'lar yapabiliriz. Yakında yeni hesap açarım sonuçta. Son şu dört canımı da burada harcarım belki. Sonra da direkt gideceğiz, tamam mı? Son bir canım kaldığında hemen gideceğiz. Yani onun için çok, yani sizi bekletiyorum biraz ama burayı direkt geçin aga yani. Burayı geçemezseniz zaten yani sizin boşuna zamanınızı harcamış oluyorum. Heh tamam, bak burayı izleyebilirsiniz. Ben burayı çok zorlanıyorum da.
Bunu demiyorum.
E, direkt yenildik.
Buranın
Devam et aga.
İnsanoğlu
Ah be. Keşke yapsam. Bir daha yapacağız.
söyleyeyim.
Hemen devam et, devam et. Hop. Burayı geçin. Yani buraya geçmeyebilirsiniz. Devam da edebilirsiniz. Yoksa yani direkt geçin. Fark etmiyor. Ama direkt, zaten direkt çağıracağım size. Hop. Ya hayır ya. Şurada hep takılıyorum. Hop. Ya hayır ya. Son canım. Bunu değerlendireceğim.
Yes! Geldik. Bronz olsak da geldik sonuçta. Ben de zaten diğer videolarda buraları tamamlayacağım. Merak etmeyin. Buradan geldik. Buralar çok tehlikeli. Bakın size dediğim bu işte. Bakın bunlar ninja. Bu ninjalar çok güçlü. Hemen ben şunu öldürmeyi deneyeceğim. Ah be. Evet arkadaşlar. Videomuzun bitmesine çok az kaldı. Ve artık çıkıyoruz. Ve size artık sürprizimi gösteriyorum. Şimdi buradayız ya. Buraya girin en başta. Ve ikinci bölüme basın. İkinci bölümde bunu alın. Böyle yapın yapın. Size sonra bak. Bakın dediğimde bakın çok güzel bir yer. Oyunun sahibi ve kedisini göstereceğim. Arka plana yansıyacak. Hazır mısınız? Bak. Şimdi burada minik bir tane çubuk var görüyorsunuz. Bu minik çubuğu alın alın götürün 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 götürün.
Sen orada kaç tane
Götür götür götür.
ne var biliyor musun?
Bunu alıp götürüp aşağı atarsanız arka plana bakın. Ve arka planda böyle sahibi ve kedisi çıkıyor. Bu iki sahip de ve kedi de öldü. Onlara çok üzüldüm. Yani bu tarz videolarda çok güzel. Bak bakın şu anda yani kedisini ve e, kendisini görüyorsunuz. Oyunun yapımcısı aslında bu. Siz e, siz de bunu deneyin. Mutlaka deneyin. Bunlar çok güzel bir şeyler. Yani hadi görüşürüz o zaman. Sizi seviyorum ve bay bay.